Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Dizide işler her geçen gün daha da karışmaya devam ediyor. Ferit'in bu sefer bizi hayal kırıklığına uğratmaması, Pelin'e ve annesine ağzının payını vermesi bizleri çok mutlu etti. Pelin ha gitti ha gidecek derken annesi çıktı başımıza. Kimsenin artık sabrı kalmadı. Bu gidişle yakında final var. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Dizinin reyting kaybı olduğunu da üzülerek hatırlatmak isterim. Umarım kötü bir son olmadan senaristler bu gidişata bir dur diyebilirler. Halis Ağa İfakat'tan yakında hepimizin intikamını alacak ve onu yalıdan yaka paça atacak. Seyran'ın Ferit'e güvenmemesini yeni yeni anlıyoruz. Ama eğer Ferit böyle devam ederse Seyran'ı asla elde edemeyecek diyelim. Seyran duyduklarından sonra çok öfkelenir ve Ferit arasında soğuk rüzgarlar esmeye başlar. İfakat Suna'ya kendi uygun gördüğü bir talip bulurken Suna'yı Seyran ve Ferit'le beraber Saffet'le akşam yemeğine çıkması için ikna eder. Bu durum Abidin'in de Suna'nın da hoşuna gitmez. Öte yandan İfakat Latif'le ilgili planlarını hayata geçirmek için de Sultan'la işbirliği yapmaya devam eder. Zerrin'in hedefinde ise bu kez Seyran vardır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.